Sağlıklı bronzlaşma mümkün mü? Güneşin altında doğal bronzlaşma tabii ki çok fazla zarar içeriyor. Aslında bronzlaşma derinin zarar gördüğünün bir işareti. Ultraviyole hasarına karşı deri pigment veren hücreleri arttırarak bir tepki gösteriyor. Bu da kozmetik olarak hoşumuza gitse de uzun vadede deride yaşlanmayı hızlandırıyor, deri kanseri ve lekelenme riskini arttırıyor. Ancak bronz ten görünüm için bronzlaştırıcı ürünler var piyasada. Bunlar ultraviyole ile karşılaşmadan kimyasal bir reaksiyona girerek deride pigment artışına neden oluyorlar. Dihidroksiaseton içeriyor genelde bu ürünler. Bu ürünlerde ultraviyole ile etkileşim olmadığı için deride herhangi bir kanser riskinde artış veya deri yaşlanma sürecini hızlandırma söz konusu değil. O yüzden kullanılabilir. Ancak bu ürünleri kullanırken dikkat edilmesi gereken nokta bazen deride hassasiyet, bariyer fonksiyonunda bozulma veya kimyasal reaksiyona yol açabiliyorlar veya deride düzensiz pigment dağılımları oluşabiliyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yine sprey formları kullanırken buradan solumamak gerekiyor. O nedenle mümkünse de losyon formları tercih etmek gerekiyor. Kâr zarar oranına baktığımız zaman tabii ki bronzlaştırıcı ürünlerin kullanımını tercih edebiliyoruz.